Oyuncak.
Buradaki A T M'den paramı çekebilirim. Hey, ah, yağmur, yağmur başlıyor. Acele etsem iyi olacak. Eyvah, çok yağmur yağıyor. Acele etmeliyim, acele etmeliyim. Çok ıslandım.
Merhaba arkadaşlar, Zara'nın kuaför alanına hoş geldiniz.
Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba.
Oh, dışarıda çok yağmur yağıyor ve ben gördüğün gibi sırılsıklam ıslandım.
Hmm, ne yapabilirim? Buldum. Buraya geçebilirsin.
Hı, tamam.
İlk önce saçları yıkayalım. Şimdi şampuan lazım. İşte burada. Tamam. Şimdi saçını kurutalım. Tamam. Şimdi saçını yıkadıktan sonra kurutmamız gerek. Fön makinesi lazım. Ve tarak. İlk önce saçını taramamız gerek. Hmm, işte oldu. Bence çok güzel oldu. Bir şey daha ister misin?
Ee, ben saçlarımı birazcık kestirmek istiyorum ve güzel bir toka takmak istiyorum.
Hmm, anladım. Biraz burayı kesip toka takalım. Şimdi toka.
Çok güzel oldu. Çok teşekkür ederim.
Görüşürüz.
<laughs> Ececiğim, lütfen artık karar verir misin? Bu elbiseyi mi istiyorsun? Bu elbiseyi mi istiyorsun yoksa bunu mu? Geç kalacağız. Hmm, düşünüyorum Ayşe, bir dakika karar veremedim. Hmm, bu üzerinde tüllü ve hmm, kelebekli bir elbise. Bu tüllü elbise. Bunun da rengi mor. Sanırım ben bunu, bunu giyeceğim. Süper. Sonunda seçebildin. O halde hemen senin giyinmene yardımcı olacağım. Daha ayakkabı seçeceğiz. Gel bakalım buraya. Şu saçlarını şöyle alalım bir dakika. Elbiseni şöyle kapatıyorum. Ayşe, Ayşe. Saçlarım.
Saçlarıma ne olacak? Nasıl yapacağız ki? Canım sen hiç saçlarını düşünme. Ben saçların için seni Zara'nın kuaförüne götüreceğim. O çok güzel yapacaktır. Hadi hemen ayakkabı seçelim. Gel bakalım buraya. Buradan seç bakalım. Ee, şu arkadaki mavi babetler. Tamam, hemen giyelim. Hmm. Evet. Evet Ece. Parti için hazırsın. Merhaba Zara.
Merhaba Ayşe.
Kolay gelsin. Ben Ece için randevu almıştım. Partiye gideceğiz. Saçlarını yapar mısın?
Tabii ki. Ha, ilk önce yıkamamız gerek. Saçları çok uzun. Galiba biraz uzun sürecek kurutması. Ece için şampuan ve taramak için özel saç spreyi. Şimdi havluyla kurutalım biraz, sonra fön makinesiyle. Gel buraya. Hmm. Şimdi kurutalım. Fön makinesi ve tarak. Hmm, nasıl bir model istersin?
Hmm, ben saçlarımın açık olmasını istiyorum. Ve renkli istiyorum.
Tamam. Elbisende mavilikler var. O yüzden saçının bir tutumunu mavi yapabilirim.
Güzel oluyor mu?
Hem de çok.
Ece çok güzel oluyor. Bana bahsetmemiştin nasıl bir model istediğinden. <laughs> Harika.
Biraz kalkın daha yapayım ve hazır olacak. Hmm. İşte çok güzel oldun. Şimdi gidebilirsin.
Zara çok teşekkür ederiz. Ececiğim gerçekten çok tatlı görünüyorsun. O halde bize partide iyi eğlenceler. Hoşçakalın.
Görüşürüz.